Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz. Yoğunluktan dolayı video çekemedim arkadaşlar. otuz günlük sürece niyet alıp yorum yapacağım. Siz de otuz günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim? Çok geldi arkadaşlar. Bir daha karıştıracağım. Evet sevgili akrepler. Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili akrepler, son on günlük süreç baskın bir enerji verdi. Burada kendinizi sıkışmış bir enerji içerisinde, pasif bir enerji içerisinde e, buluyor olabilirsiniz. Böyle bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Şimdi Aslan Adam kartı bize şunu söyler. Bakış açını değiştir, yolunu, yöntemini değiştir. Bakın dört, e, üç tane büyük arkana kartı geldi. Bu şunu ifade eder. Bu yaşadığınız etki, bu yaşadığınız enerji sizin hayatınızın geneline etki ediyor olabilir. Yani duygusal hayatınızda yaşadığınız bir e, sorun, bir sıkıntı sizi genel hayatınızda da etkiliyor olabilir. Ya da para kapınızda yaşadığınız bir sıkıntı genel hayatınızı da hapsediyor olabilir. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır pozitif anlamda. Burada özellikle de para kapınızla ilgili yaşadığınız bir sıkıntı, bir sorun artık bitiyor. Bir karanlık aydınlığa dönüşüyor. Sizi kısıtlayan, sizi sınırlandıran, sizi pasif bir enerji içerisinde, sıkışmış bir enerji içerisinde bırakan bir borç, bir para kaybı, bir işsizlik durumu da olabilir bu. Bu artık bitiyor arkadaşlar ama dediğim gibi Aslan Adam kartı bize şunu söyler. Bakış açını değiştir, yolunu, yöntemini değiştir. Alman gereken dersi al ve o yerde takılıp kalma. Yani bir yol olmuyorsa onda takılıp kalma, kendine farklı çözüm yolları bul. Aynı zamanda sezgilerine kulak ver, o sana en doğrusunu gösterecektir.
Evet, burada bir borç, bir para kaybı, uzun zamandır devam eden işsizliğin getirdiği maddi kaynakların tükenmesi gibi bir durum olabilir. Ama bu artık çözülüyor arkadaşlar. Çok güzel. Gelecek olan bir fırsat, gelecek olan bir haber veya gelecek olan bir destekle beraber büyük bir sorundan kurtulma, özgürleşme enerjisi var. Bununla beraber Güneş kartı diyor ki özellikle de on dokuz Nisan ve sonrasında enerjiniz yükseliyor, motivasyonunuz artıyor. Yani böyle hayatınızda maddi ya da manevi fark etmeksizin sorun ya da sorunlarla ilgili bir denge, bir iyileşme sürecini derinden hissedeceğiniz, göreceğiniz, fark edeceğiniz bir dönem sizi bekliyor sevgili akrep burçları. Tılsım üçlüsü çok güzel. Tılsım dokuzlusu ve tılsım onlusu. Şimdi burada kendi işinizi kurmak, kendi işinizi büyütmek, bir yatırım yapmak, bir ev almak, arsa almak, aile içerisinde ortak bir girişimde bulunmak gibi bir durum söz konusu. Kendinizi maddi olarak güvende hissedeceğiniz, istikrar sağlayacağınız, aynı zamanda maddi manevi bolluk bereketi derinden hissedeceğiniz bir dönem sizi bekliyor sevgili akrep burçları. Terfi, yükselme gibi niyetiniz varsa bununla ilgili bir haber alabilirsiniz. Bir tamamlanma enerjisi yaşayabilirsiniz. Çok güzel enerjiler çıktı sevgili akrep burçları. Özellikle de aile büyüklerinden çokça güzel destekler alabilirsiniz. Büyük, büyük maddi destekler alabilirsiniz. Tılsım üçlüsü diyor ki bir alanda danışmanlık alabilirsiniz. Özellikle de dediğim kendi işinizi kurmak, büyütmek bir niyetiniz varsa, bir proje ortaya koymak bir niyetiniz varsa ya da bir fikriniz vardır. Bunu hayata geçirmek istiyorsunuz. Bununla ilgili bir danışmanlık, bir destek alabilirsiniz. Kupa beşlisi, kupa yedilisi, değnek beşlisi ve joker kartı. Şimdi burada beşli vadelerden bu yana beş gün ya da beş haftalık süreçten bu yana kafanızı karıştıran, sizi kafa karışıklığı içerisinde bıraktıran, sizi böyle bir e, tıkanan enerji içerisinde bıraktıran bir durumdan özgürleşme enerjisi var. Bu dargın olduğunuz kişi ya da kişilerle barışma veya bunlarla aranızdaki mesafeyi tamamen e, yani iletişimi tamamen koparmakla ilgili bir durumda olabilir. Anlaşamadığınız, fikir birliğine varamadığınız e, kişi ya da kişilerden uzaklaşma, aranıza sağlıklı bir sınır koyma ya da dediğim gibi iletişimi tamamen koparma durumu yaşayabilirsiniz. İstenmediğiniz bir rekabete çekiliyor olabilirsiniz. Özellikle de çalışan akrep burçları. Dikkat edin, burada kulağınıza gelecek bir laf, arkanızdan dönen bir oyun ortaya çıkabilir. Bazı kişi ya da kişilere karşı kırgınlık yaşayabilirsiniz. Yani aslında dost sandığınız kişilerin dost olmadığını içten içe sizi aşağı çekmek için Bir e, rekabet içerisinde olduklarını fark edebilirsiniz. Ama aynı zamanda bir şeylerin ortaya çıkmasıyla beraber böyle bir rahatlama enerjisi de var. Çünkü zaten kafanız karışık arkadaşlar. Bir şeyleri seziyorsunuz ama bunu netleştiremiyorsunuz. Net bir e, adım ya da net bir isim koyamıyorsunuz. Ama bu dönemde artık net olmayan durumlar netleşiyor. Kafa karışıklıkları bitiyor. Değnek ikilisi, tılsım sekizlisi, kader çarkı, kılıç ası, kupa altılısı ve çok güzel dünya kartı. Burada büyük bir fırsat, büyük bir ödül, büyük bir takdir edilme sizi bekliyor. Özellikle de yirmi bir Nisan sonrasında beklediğiniz bir durumla ilgili bir sonuç enerjisi var. Bir tamamlanma enerjisi var. Adalet kartı diyor ki hak ettiğiniz başarıyı, hak ettiğiniz saygınlığı göreceksiniz. Özellikle de yurt dışı bağlantılı niyeti olan arkadaşlar oraya taşımak, yerleşmek, eğitim almak, işini oraya yaymak, büyütmek gibi. Yani burada hayatınızda yeni bir evreye geçeceğiniz bir şans, bir ödül, bir takdir edilme, zafer enerjisi var. Bir hayaliniz, bir muradınız gerçekleşecek. Kader çarkı ve kılıç ası diyor ki döngü sizin için değişiyor. Kariyer, para ve iş kapınızla ilgili oldukça şanslı olacağınız ve şansı derinden hissedeceğiniz bir dönem olacak. Bu dönemde atacağınız adımlar, alacağınız kararlara da dikkat edin. Çünkü atacağınız adımlar veya alacağınız kararlar hayatınızda uzun süre etki edecek köklü değişimleri de beraberinde getirecek. Şimdi dünya kartı topraktır arkadaşlar. Toprak ise köklenmektir, sağlamlaşmaktır. Aynı zamanda yönetici gezegen de Satürn'dür. Yani dünya kartı Satürn tarafından yönetilir. Böyle demem daha doğru olur. Satürn otoritedir arkadaşlar. Düzendir, disiplindir. Yani bunu baş öğretmen gibi düşünebilirsiniz. Sana o dersi öğretene kadar seni sınar, seni sınavlara tabi tutar ki zaten burada oldukça yorgun bir enerji, bitmiş bir enerji geride bırakacaksınız. Çok güzel bir dileğinizin, bir muradınız gerçekleşmesi, bir sonuç, bir takdir edilme, bir başarı enerjisi var. Artık hayatınızda yeni bir evre, yeni bir dönem başlıyor sevgili akrep burçları. Evet, bakalım. Kupası, tılsım şövalyesi, tılsım kraliçesi ve değnek dokuzlusu. Burada sizi kıran, sizi üzen bir kişiden alacağınız bir adım var. Bu kişi daha çok geçmişten bir etkiyi de taşıyor kupa altılısıyla beraber. Ve bu kişi sizi kazanmakta kararlı arkadaşlar. Kendini affettirmekte oldukça kararlı. Değnek dokuzlusuyla beraber şu ana kadar beklemiş ama alacağı adımdan ya da alacağı karşılıktan emin olamadığı için de bazı kaygılar, bazı önyargılar beslediği için de kendini bekletme enerjisine bırakmış. Ama bu dönemde Toprak etkisinde Oğlak, Boğa, Başak, bir de yine sizin et, su elementinizden Akrep, Yengeç, Balık kişiden alacağınız bir özür, bir iletişim adımı olacak ve siz bu kişiyle bir tamamlanma yoluna gidebilirsiniz. Yani bu biten bir ilişkiyi bir adım öteye taşımak gibi bir durumda olabilir. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.